Düdüklü tencere geliyor Tefal markasından altı litre kapasiteli ve buharda pişirme sepeti de mevcut. üç bin beş yüz liralık fiyatı var. Bonera'dan ocak üstü tost tavası gelecek arkadaşlar, yanmaz ve yapışmaz. İç yüzeye sahip bu ürün üç yüz yetmiş liralık fiyatı var. Tefal markasından şef bıçağı, paslanmaz çelik ve ergonomik kullanım sunan bir ürün yirmi santimetre boyutunda üç yüz yirmi lira fiyatı. Fakirden saç sakal kesme makinesi ıslak ya da kuru kullanabilme özelliği mevcut. iki yıl garantili dört yüz otuz liralık fiyatı var. Demir döküm sahan geliyor. Dış yüzeyi üç kat emaye kaplama bir ürün. yirmi iki santimetre arkadaşlar, beş yüz elli liralık fiyatı var. Fakir kendi kendini temizleyen şarjlı süpürge ve paspas geliyor. sekiz bin liralık fiyatı var. Bu ürünün iki yılda garantili. Chefs markasından kızartma tenceresi geliyor. yirmi iki santimetrelik yanmaz ve yapışmaz bir ürün. Farklı renk seçenekleri mevcut. Fiyatı iki yüz seksen lira. Fakir markasından on beşi bir arada çantalı erkek bakım seti iki yıl garantili bu ürün sekiz yüz doksan beş liralık fiyatı olacak. K-Smart markasından No Frost buzdolabı gelecek arkadaşlar. iki yıl garantili bir ürün on bin dokuz yüz yetmiş beş liralık fiyatı var. Kol saati ve bileklik seti gelecek kadın ve erkekler için arkadaşlar. Farklı karma modeller mevcut. Her bir ürünün adet fiyatı iki yüz yirmi lira. Karla el mikseri üç yüz watt gücünde yedi farklı hız kademesi mevcut. iki yıl garantili altı yüz doksan beş lira fiyatı. R K S'den katlanır elektrikli bisiklet gelecek arkadaşlar. yüzde on indirimli bu ürün. iki yıl garantili, altı taksit yapılabiliyor peşin fiyatına. Fiyatı yirmi yedi bin lira olacak. Çift kişilik battaniye geliyor arkadaşlar. iki yüze iki yüz yirmi santimetre ebatlarında farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı dört yüz yirmi lira. Örgü gövdeli şık saksı orta boy arkadaşlar bu ürün on dokuz santimetre eni, on altı santimetrede uzunluğu var. yüz yirmi liralık fiyatı olacak. dört metre çekme karavan gelecek arkadaşlar. BİM marketlere iki yüz yetmiş dokuz bin liralık fiyatı olacak bu ürünün. Samsung Galaxy S yirmi iki cep telefonu on sekiz bin dokuz yüz yetmiş beş liralık fiyatı olacak. Samsung Türkiye garantili arkadaşlar. K-Smart markasından dört programlı bulaşık makinesi geliyor arkadaşlar. Paslanmaz çelik gövdesi mevcut bu ürünün. Zaman geciktirme özelliği var. Yarım yükle çalışabiliyor. on bin yedi yüz elli liralık fiyatı olacak. Ses ve görüntü aktarım cihazı Polo Smart markasından geliyor. iki yıl garantili, on metre çekim mesafesi mevcut. iki yüz otuz liralık fiyatı var.
Kumtel tost makinesi geliyor iki bin watt gücünde iki yıl garantili, çıkarılabilir döküm plakası mevcut bu ürünün bin beş yüz yetmiş beş liralık fiyatı var. Yoga pilates minderi gelecek yüz seksen üçe altmış bir santimetre ebatlarında bir santimetrede kalınlığı mevcut, üç yüz kırk liralık fiyatı var. R K S'den X Pro kalın teker elektrikli bisiklet gelecek. yüzde on üç indirim mevcut bu üründe. altı taksit yapılıyor peşin fiyatına, iki yıl garantili on bin dokuz yüz yetmiş beş lira. Kapı önü paspası geliyor otuz yediye elli beş santimetre ebatlarında kaymaz tabanlı bir ürün. Farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Adet fiyatı otuz dokuz elli. Relax markasından bardak termos geliyor beş yüz mililitrelik, farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı üç yüz lira arkadaşlar ve üç yüz dört kalite paslanmaz çelik bu ürünler. Çocuk ev ayakkabısı otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç ve otuz dört numaralarda havuz tabanlı bir ürün. Farklı renk desenleri mevcut. yüz yetmiş lira fiyatı. Karın kası sistemi geliyor arkadaşlar. altı farklı simülasyon modu var. on adette yoğunluk seviyesi mevcut. yüz doksan lira olacak bu ürünün fiyatı. Hiking'den A kırk beş cep telefonu ve akıllı saat ikisi bir arada arkadaşlar bu ürünlerin. İki ürünün fiyatı altı bin dört yüz doksan lira. Tefal markasından üçlü saklama kabı seti B P A içermiyor arkadaşlar bu ürünler. sekiz yüz mililitre kapasiteli dört yüz otuz liralık fiyatı var. Relax markasından silindir bardak termos dört yüz mililitrelik farklı renkleri mevcut. üç yüz dört kalite paslanmaz çelik, adet fiyatı iki yüz yetmiş lira. Kumtel markasından elektrikli düdüklü tencere beş nokta yedi litre kapasiteli bin watt gücünde iki yıl garantili iki bin yüz yetmiş beş lira. Yaylı çift kişilik yatak geliyor. üç bin üç yüz liralık fiyatı var. yedi iş günü içerisinde de ücretsiz eve teslimatı mevcut bu ürünün. Kiğılı markasından gömlek geliyor erkekler için. Regular fit arkadaşlar bu ürünler medium large, X large bedenlerde adet fiyatı dört yüz on lira. Diamond bardak termos geliyor beş yüz mililitrelik farklı renkleri mevcut arkadaşlar. Yine paslanmaz çelik bu ürünler, adet fiyatı üç yüz lira. Koridor barfiksi geliyor seksen ikiye yüz on santim arasında ayarlanabilir bir ürün. Kapıya vidasız montajlanabiliyor. iki yüz elli liralık fiyatı var. Hayfer markasından şarjlı elektrik süpürgesi geliyor. beş yıl motor garantisi var bu ürünün. yüz altmış wattlık bir ürün, dört bin yüz yetmiş beş lira fiyatı.
Rubenis'ten şemsiye geliyor arkadaşlar. sekiz telli bu ürün üç kademeli katlaması mevcut. Farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı yüz elli lira. Casper markasından Via X otuz Plus cep telefonu iki yüz elli altı gigabaytlık iki yıl garantili yedi bin iki yüz yetmiş beş lira. Kumtel markasından Dijital Fast Fryer bin beş yüz watt gücünde iki yıl garantili kızartma panı dört nokta yedi litre, ürün hacmi de beş nokta beş litre kapasiteli, altmış dakikalık zamanlayıcısı mevcut ve otomatik kapanma özelliği de var. Kızartma sepeti kapasitesi de dört litre arkadaşlar. Fiyatı bin sekiz yüz lira olacak. Lav markasından meşrubat bardağı dörtlü set olarak gelecek arkadaşlar. yüz seksen liralık fiyatı olacak. Arkadaşlar bu arada hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atıp kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fakir markasından dörtlü çeyiz seti, çay makinesi, Türk kahve makinesi, blender seti, ızgara ve tost makinesi iki yıl garantili arkadaşlar bu ürünler üç bin dokuz yüz doksan liralık fiyatı var. Güral porselen altın file rölyefli kahve fincan seti tam on iki parçalık bir ürün, fiyatı beş yüz lira olacak. Arzum markasından buharlı düzleştirici geliyor arkadaşlar. Katlanabilir bir ürün, dört yıl garantili, adet fiyatı dokuz yüz lira. Buffalo elektrikli dağ bisikleti gelecek arkadaşlar, iki yıl garantili bir ürün. Peşin fiyatına altı taksit yapılabiliyor. yirmi dört bin yedi yüz liralık yüzde on yedi indirimli fiyatı var. Blender seti geliyor. dokuz yüz wattlık bir ürün arkadaşlar. Paslanmaz çelik dört bıçaklı blender ayağı var ve doğrayıcı haznesi de mevcut. iki bıçaklı sekiz yüz mililitrelik geniş haznesi mevcut. bin iki yüz yetmiş beş liralık fiyatı olacak bu ürünün. Hisar Optima'dan seramik derin tencere altı yüz seksen lira fiyatı, seramik tava dört yüz lira fiyatı, seramik sahan yirmi santimetre üç yüz elli lira fiyatı, seramik karnıyarık tenceresi yedi yüz liralık fiyatı var. Ürünlerin kalınlığı üç milimetre arkadaşlar. Çift kişilik nevresim takımı geliyor. iki yüze iki yüz yirmi santimetre nevresimi, çarşafı iki yüz kırka iki yüz altmış, yastık kılıfı da elliye yetmiş santimetre ebatlarında iki adet olarak gelecek yüzde yüz pamuk bir ürün, yedi yüz altmış liralık fiyatı var. Bonera markasından tek fiyat çelik ürünler geliyor. üç yüz dört kalite paslanmaz çelik arkadaşlar bu ürünler. Tencere on dört santimetre, sahanda on altı santimetre ebatlarında. Bu ürünlerin adet fiyatı iki yüz elli lira.
Klozet ürünleri raf ve organizer geliyor arkadaşlar. yedi yüz liralık fiyatı var bu ürünün. Metal ve on sekiz milimetre suntalan bir ürün. Rengi de siyah olacak. Kumtel markasından beyaz renk turbo cam ankastre set, davlumbazı ankastre fırını ve ankastre ocağı içinde ücretsiz kurulum mevcut. iki yıl garantili sekiz bin iki yüz yetmiş beş lira. Mantar lamba geliyor. sekiz renk geçişi yapabiliyor arkadaşlar bu ürün. iki adet pille çalışıyor. Renk değiştirebilen dokunmatik bir ürün. yüz doksan beş liralık fiyatı var. Philips markasından Airfry geliyor arkadaşlar. bir nokta dört kilogram yedi nokta üç litre kapasiteli beş ön ayarlı dijital ekranı mevcut. iki yıl garantili dört bin dokuz yüz yetmiş beş lira fiyatı. Nautica'dan şarjlı diş fırçası iki wattlık motor gücü, altı saatlik şarj süresi mevcut ve yirmi dört saatte çalışma süresi var. iki yıl garantili, iki farklı rengi mevcut. Adet fiyatı beş yüz yetmiş beş lira. K-Smart markasından No Frost buzdolabı geliyor. Genişliği yetmiş santimetre, eni yetmiş dört buçuk santimetre ve uzunluğu da yüz doksan iki santimetrelik gri renkli bir ürün arkadaşlar. Kapı yönü de değiştirilebilme özelliği mevcut. on dokuz bin dokuz yüz yetmiş beş liralık fiyatı var. iki yılda garantili. Alpina markasından kare kek kalıbı geliyor. yirmi ikiye yirmi iki santimetre ebatlarında iki yüz liralık fiyatı var. Pirge'den tek fiyat çelik pastacılık ürünleri geliyor arkadaşlar. Servis spatulası, kıvrık pasta paleti ve pasta paleti. üç tane ayrı ürün var. Paslanmaz çelik ürünler, adet fiyatı yüz elli lira. Fakir markasından buharlı ütü iki bin iki yüz watt gücünde şok buhar mevcut. Devamlı buhar oranı da dakikada yirmi beş gram arkadaşlar. iki yıl garantili bir ürün, dokuz yüz doksan beş liralık fiyatı var. K-Smart markasından No Frost buzdolabı gelecek. iki yıl garantili bir ürün. Kapı yönü değiştirilme özelliği var bu ürünün. Eni yetmiş santimetre, genişliği yetmiş santimetre ve uzunluğu da yüz yetmiş iki santimetrelik bir ürün. Fiyatı on dört bin dokuz yüz yetmiş beş lira. K-Smart markasından sekiz kilogram kapasiteli çamaşır makinesi geliyor. Gri renkli bir ürün. Dakikada bin devir arkadaşlar. Zaman geciktirme özelliği var ve on beş programlı bu makina. Fiyatı on iki bin lira olacak. Hisar markasından üç yüz dört kalite paslanmaz çelik ürünler arkadaşlar. Derin çelik tencere yedi yüz elli lira. Çelik karnıyarık tenceresi sekiz yüz lira. Çelik sahan beş yüz lira. Çelik sahan on sekiz santimetre olanı da dört yüz elli liralık fiyatı olacak.
R K S'den B N beş Pro E-Bike geliyor. on dört bin dokuz yüz yetmiş beş liralık fiyatı var. üç farklı rengi olacak. iki yıl garantili, peşin fiyatına altı taksit on dört bin dokuz yüz yetmiş beş lira. Şarjlı kişisel blender geliyor. iki yıl garantili, otuz saniyede hızlı meyve suyu yapabiliyor. iki yüz seksen mililitre hazne kapasitesi ve güçlü bıçak yapısıyla dört yüz seksen liralık fiyatı mevcut.